Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Evet. Bab-ı vudu hel yecibu li kulli salatin em la? Her namaz için abdest gerekir mi gerekmez mi? Her namaz için abdest almak vacip midir, farz mıdır, değil midir? Bu meseleyi inceliyorduk. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her namaz için abdest aldığı rivayetleri getirdi. Sadece işte Fethi Mekke'de ne yapmamıştı? Yani misafir olduğu zaman diye yorumluyorlar. Birinci grup öyle yorumluyor. İşte bir, bir abdestte beş vakit namaz kılmıştı. İşte bu hadisleri esas alıp bir grup Zahiri, bir grup Şii diyordu ki mukim olanların her namaz abdest alması lazım. Misafir olanlar almayabilir. Cumhur ulema ise diyordu ki hayır, abdest ancak hadesten dolayı gerekir. Abdestsiz ise bir kimse abdest alması gerekir. Abdeste münafi bir durumdan sonra abdest almak gerekir. Yoksa her namaz namazın yani namaz vaktinin girmesi ya da çıkması ne değildir? Hades değildir. Dolayısıyla abdest almak gerekmez. Bir abdestte birkaç namaz kılınabilir. Birden fazla namaz kılınabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birden fazla namaz için aldığı abdestleri ise fazilet iltiması olarak açıklamıştı İmam Tahavi. Ve buna da deliller getirdi. Men tevadda ala tuhrin keteballahu lehu bizalike aşre hasenat hadisini getirdi. Hadisin isnadıyla alakalı bir soru sormuştunuz. İsnadı genel olarak zayıf olarak değerlendiriliyor. Ama ve lakin fazail-i amel konusunda zayıf hadiste amel meselesi de malumunuz.
Olduğu için. Evet.
<clears throat> Evet. Evet. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hususiyeti, yani her namaz için abdest almanın farz oluşu eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hususiyeti değilse, ona has bir hüküm değilse, ona bir ona has bir hüküm olarak düşünmezsek şu hadiste bize delil olurdu. Hazreti Enes kendisine şöyle bir soru sorulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namaz için abdest alır mıydı? Şöyle cevap vermişti. Evet. Ya siz sahabe alır mıydı? Biz bütün namazları tek abdestle kılardık şeklinde bir cevabı olmuş Hazreti Enes'in. İşte dediğimiz şekilde düşünmezsek, bir hususiyet olarak düşünmezsek e, sahabe her namaz için abdest almadığına göre demek ki farz değilmiş. Şimdi aynı meseleye ikinci bir cevap verecek. Diyecek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her namaz için abdest alması Mekke'nin fethine kadar her namaz için abdest alması, ola ki Peygamber, daha doğrusu almanın farz oluşu, ola ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme has bir hükümdü. Sadece ona farz olan bir hükümdü. Ee, dolayısıyla en son bunu rivayet öyle değerlendirirsek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendine farz olduğu için her namaz abdest alıyordu. Sahabe farz olmadığı için her, her namaz abdest almıyordu. Fakat bu hüküm Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında da yine ne olmuştur? Neshedilmiştir. Böyle bir cevap verecek. Diyecek ki vakat yecüzü eydan. Evet. Birinci şeyde de aynı tabiri kullandı. Fakat yecüz en yekune birinci cevapta. Fakat yecüz en yekune vuduhu li kulli salatin ala ma rava İbn Bureyde kâne zâlik alel iltimasil fadli la alel vücub dedi. İkinci bir ihtimal gündeme getiriyor. Fakat yecüz eydan en yekune kâne yef'alu zâlike ve huve vacibun thumme nusiha. Bu böyle de olabilir. Yani bunun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farz olduğu için, vacip olduğu için, vacip burada farz anlamında, bugünkü normalde eskiden farz anlamında kullanılıyordu. Bugün biz farklı bir anlamda kullanıyoruz ama farz olarak anlayalım. Thümme nusiha. Sonradan neshedilmiş olabilir. Peki bu bir ihtimal olarak yani gündeme getirip İmam Tahavi bırakmıyordu değil mi? Bu ihtimali gündeme getirip bu ihtimali destekleyen hususları e, tekrar serdediyordu. فَنَظَرْنَا ف۪ي ذَٰلِكَ هَلْ نَجِدُ شَيْئًا مِنَ الْآثَارِ يَدُلُّ عَلَى هَذَا الْمَعْنَى. Bir bakalım dedi. Rivayetlerde bu manaya, yani önceden vacip idi sonradan nesh olundu bu ihtimale bizi götürecek bir rivayet var mı? Fe İdâ İbn Ebi Davud kad haddesena deyip rivayet veriyor. iki yüz on sekiz.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bu Hazreti Enes radıyallahu anh'ın bu sözü, az önce söylemiş olduğu hadis, bir, bir önceki hadis, yani Mekke fethinden önde, önce olduğunu buna dair bir şey var mı?
Evet. Evet. Mekke fethinden önce olduğuna dair. Yani hususen öyle bir şey yok ama şimdi şuna bakarsanız künne nusalli as-salavat bi vudu'in. Yani peygamber her namaz abdest alırdı. Biz tek bir abdestle kılardık. Yani kâne her yerde bunu ifade etmeyebilir ama sanki burada ifade ediyor gibi. Çünkü
Yani ifade etmesi için ek bir şey gelmesi lazım. İşte sonradan böyle oldu diye değişmesi lazım değil mi? Burada bir genel ifade var sadece. Kapsıyor işte.
dolayısıyla yani genel halini anlatıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Mekke fethinden önceki hali de anlatıyormuş gibi görünüyor. Şimdi soruya bakın.
E kâne Resulullah yetevadda inde kulli salatin. Yani şöyle demedi yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç bütün namazlar için abdest aldı mıydı? <laughs> Öyle bir şey yok yani. Alır mıydı? Daha genel, yani genel geniş zamandan bir sual tevcihi var orada. O da cevabı da aynı şekilde veriyor. Evet, siz biz kılardık. Tek abdestle kılardık. Yani dolayısıyla büyük bir ihtimalle genel durumu anlattığı için yani Mekke'nin öncesiyle sonrasıyla alakalı bir şey değil. Evet. Daha genel bir şey.
Bu ihtimalden dolayı
Evet. Hususiyet olması daha mı ağır basıyor diyeceksin. Evet, o onu da gündeme getiriyor işte. O hususiyet olması ihtimali de söz konusu, evet. An Abdullah ibn An Abdullah ibn Abdullah ibn Ömer. Abdullah ibn Ömer'in oğlu Abdullah'tan rivayet edilmiş. Kal kultu lehu arayte tevaddu'a İbni Ömer şeklinde var. Tevaddi'e İbni Ömer şeklinde de var.
hangisi yanlış?
Tevadda İbni Ömer şeklinde yazmış. Tevaddu'a İbni Ömer likulli salatin tahiran kâne ev gayrahu amme zâk. Evet. Kime soruyor tabi? Ravi soruyor şeye, Abdullah İbni Ömer'in oğluna. İbni Ömer'in yani babanın diyor her namaz için abdest alışı. Tahiran kâne ev gayre tahirin. İster abdestli olsun, temiz olsun, isterse abdestsiz olsun, her namaz için abdest alışını gördün mü? Ne dersin bu konuda? Amme zâk. Nedendi bu? Neden İbn Ömer her namaz için abdest alırdı? Abdestli olsun ya da olmasın. Kal haddetnihi Esma İbnetü Esma İbnetü Zeyd bin Hattab enne Abdullah ibn Hanzala bin Ebi Amir haddeteha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umira bil vudu'i li kulli salatin tahiran kâne ev gayre tahirin felemma şakka zâlike aleyhi umira bis sivâki li kulli salatin. Orada diyor ki Zeyd bin Hattab'ın kızı Esma bana rivayet etti ki Abdullah İbni Hanzala Ebu Amr, Amir'in oğlu Esma'ya rivayet etmiş ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümira bil vudu'i li kulli salatin tahiran kâne gayre tahir. Abdestli olsun ya da abdestsiz olsun her namaz için abdest almakla emrolunmuş idi. Felemmâ şakka zâlike aleyhi, bu kendisine meşakkatli geldiğinde ümira bis sivâki li kulli salatin.
Hmm.
Evet.
Ondan sonra üçüncü bir mesele.
Üçüncü mesele, onu da söyleyecek. Her namaz için abdest almak kendisine zor gelince bu sefer onun yerine evet her namaz için misvak kullanmak emri geldi.
İnsan.
Ve kâne İbn Ömer yara enne bihi kuvveten alâ zâlik. Hadis devam ediyor. Fekâne, şimdi kendisine aslında şeyi sordular. İbn Ömer'in neden her namaz için abdest aldığını sordular. Abdullah, İbn Ömer'in oğlu Abdullah'a. Babasının ismi de Abdullah, oğlunun ismi de Abdullah. Ve kâne İbn Ömer yara enne bihi kuvveten alâ zâlik. Şimdi şey cevap veriyor tabi. İbn Ömer'in oğlu cevap veriyor. İbn Ömer kendisinde her namaz için abdest alma gücü görüyordu. Dedik ya bir de bir önceki derste, yani İbn Ömer biraz hakikaten gayretli bir sahabe, zahid bir sahabe, sofi bir sahabe. Fekâne lâ yed'u vudu'e li kulli salâtin. Her namaz için abdesti bırakmazdı. Mutlaka her namaz için abdest alırdı. Şimdi İmam Tahavi diyor ki fefî hâzel hadîs enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne umira bil vudu'i li kulli salatin sümme nusiha zâlik. Bu hadisten şunu anlıyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evvel emirde her namaz için abdest almakla emrolunmuş idi. Tümme nusiha zâlik. Sonra bu neshedildi. Fetebete bimâ zekernâ. Dolayısıyla bu nesh olmuş bir hüküm ise, daha doğrusu bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ait olan, evvel emirde var olan fakat Peygamber'e ait olarak var olan bir farz ise madem fetebete bimâ zekernâ ennel vudu'a yüzi mâ lem yekunil hades. Hades olmadığı sürece tek abdest yeterli olur. Çünkü bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus bir şey değil ki zaten o da onun hakkında ne oldu? Neshedildi. Fe in kâle kâil. Musa Hoca'nın dediği herhalde bu. Fe fî hâzel hadîs îcâbu sivâk li kulli salâtin fekeyfe lâ tucibûne zâlik ve ta'melûne bi kullil hadîs iz kuntum amiltum bi ba'dihi. Madem ki siz bu hadisin bir tarafıyla ne yaptınız? Amel ettiniz, yani namaz, namaz, her namaz için abdest alma farziyetinin kalktığını, neshedildiğini söylediniz bu hadisin bir tarafına bakarak. O zaman deyin ki peki felâ tucibûne zâlik ve ta'melûne bi kulli hadis. O zaman misvakı da ne yapın? Vacip kılın ve ne yapın? Hadisin tamamıyla amel edin. İzkuntum kad amiltum bi ba'di. Madem yarısıyla amel ettiniz, hepsiniz hepsiyle amel edin. O zaman deyin ki misvak da nedir? Farzdır deyin, vaciptir deyin. Kîl lehu. Kad yecuzu en yekûnen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hussa bis-sivâki li kulli salâtin dûne ümmetihi. Caizdir ki, ihtimaldir ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine misvak emrinin ve muhatabı sadece kimdir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Her namazda, her namaz öncesinde misvak kullanmanın muhatabı, Hazreti misvak kullanma farzının muhatabı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dûne ümmeti. Ümmet için bu farz değildir.
Ve yecuzu en yekunu hum ve huve fî zâlike sevaen. Onların ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda eşit olmaları, aynı olmaları da mümkündür. Dolayısıyla ikisine, yani hem Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hem de ümmete farz olabilir. Ve leyse yusalu ila hakikati zâlik illa bittevkif. Bu hususu böyle tahminlerle şey yapamayız diyor. Tayin edemeyiz bu iki ihtimalden birisini. Ancak bu konuda açık bir şey bulmamız lazım. İbare, nas bulmamız lazım daha doğrusu. Rivayet bulmamız lazım. Fa'tebarna zâlik. Düşündük. Hel necidu fihi şey'en yedulluna ala şey'in min zâlik. Bu hususu tayin edecek e, bir rivayete, bir tevkife rastlayabilir miyiz diye düşündük.
Hocam buradaki siz bitirdiniz mi?
Yani efendim? Buyur.
Buradaki ümire mi emera mı? Yukarıdaki şey.
Ümira.
Hepsi mi?
Evet.
Emara'da olmaz mı?
Yok, ümira.
Efendimiz'e emredildi.
Emara çünkü şöyle bir şey olur. Yani biraz garip olur. فَلَمَّا شَقَّ ذَٰلِكَ عَلَيْهِ اَمَرَ.
Evet, Efendimiz'e emredildi.
Peygambere ne zaman ki meşakkatli geldi o zaman ümmetine emretti. Biraz garip olur. Yok burada şey. Sen şey için söylüyorsun. Zaten bu burada açıktı.
Has, hasas.
Yani bu ihtimal. Doğru söylüyorsun ama orasının ümire olması lazım. Yine de çünkü bana da şu garip geliyor. فَلَمَّا شَقَّ ذَٰلِكَ عَلَيْهِ اَمَرَ بِالسِّوَاكِ لِكُلِّ صَلَاةٍ.
Şimdi ümire olunca zaten Peygamberimize ait olmuş olur.
Ait evet. Şu e, özellikle bu kelime için baktım. Emel Ahbar'da meçhul olarak zapt etmiş. Bana da çok garip gelmedi. Şundan dolayı فَلَمَّا شَقَّ ذَٰلِكَ عَلَيْهِ. Aleyhi diyor yani.
Evet.
Ümmetine ağır gelse tamam anlayabiliriz. Ümmete ağır gelse o zaman der ki tahfiz eder, der ki o zaman tamam yerine misvak kullanın.
Aleyhim.
Yani burada böyle bir şey var. Yani böyle olduğu halde peki neden, yani ümira olduğu halde İmam Tahavi neden özellikle misvak meselesinin peygambere ait bir husus mu olup olmadığını araştırma ihtiyacı hissediyor? E İmam Tahavi'nin şeyini biliyorsunuz, yani adetini biliyorsunuz. Yani en ufak bir ihtimal o konuda hemen rivayet getirmek istiyor. Evet. Ama ve lakin tabi yani, yani o ihtimalin gündeme getirilmesi için emara ifadesi daha uygun oluyor kesinlikle. Dediğim gibi iki şey beni burada emara diye okumama mani oldu. Bir, şerhin bu şekilde zapt etmiş olması. İki, felemmâ şakka zâlike aleyhi. Yani felemmâ şakka zâlike aleyhi olsaydı çok tatlı olurdu. O zaman emara derdik. Evet. Bakalım diyor. Misvak bize farz mı? Feize Ali bin Ma'bed kad haddesena değil. İkinci on dokuzuncu rivayeti gelecek. An Ali enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal levla en eşukka ala ümmeti le emartuhum bis-sivaki inde kulli salatin.
Bu da aslında ümir olduğunu destekleyen bir şey. Değil mi? Eğer yukarıda şey olsaydı,
Emera olduğunu gösteriyor.
emir olsaydı, emara bis silâki li külli salatin olsaydı bu ifade meşakkatli geleceğinden korkmasaydım emrederdim. O zaman emretmemiş demektir. Geride emrettiği anlamına gelir.
Ha.
Böyle de bir şey olur. Ne diyorsunuz?
Emera'yı ben de tam aksini çıkartıyorum aslında.
Nasıl çıkartıyor?
Emera olduğunu gösteriyor yani.
Hayır.
Çünkü o ümmetiyle kendisi ilişki arasında.
Levla diyor. Levla diyor. Meşakkatli geleceğini.
Sonra bir daha neshedilmiş olabilir yani.
Efendim?
Ya üçüncü bir şey dedim ya.
Nasıl üçüncü bir şey?
Yani e, abdest her namazda abdest alıyordu. Meşakkatli geldiği için misvak geçildi. Mis, misvak da meşakkatli geldi, onu da bıraktı.
Yani.
Onu gösteren bir şey var mı?
İşte
Bu işte bu hadis.
Misal.
bu biraz işte hani meşakkatli gelmeseydi emrederdim diyor ya, sanki bu iş Allah'la kendi arasında değil de emir veya nehi kulla şey ümmetle kendi arasında.
Hayır bak. Bu ifade şuna mani olur. Meşakkat, me, emredilmiş meşakkatli geldiği için bırakılmış bir şey hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meşakkatli geleceğinden korkmasaydım emrederdim demesi anlamsız olur. Çünkü öteki yani ne, neye binaen söyledik bunu? Emredilmiş, meşakkatli gelmiş, neshedilmiş.
Evet.
Değil mi?
Tamam.
Bu söz şuna mani, şimdi şu söz buna mani olur. Meşakkatli geleceğinden endişe etmeseydim emrederdim. Yani endişe ettim ve emretmedim manası demektir bu. E geride emretti, sonra meşakkatli geldi manasına ters düşer bu. Ne diyorsun?
Ama geride misvak değildi hocam.
Doğruya doğru Musa Hoca.
Olur.
Efendim?
Ama gerideki misvak değildi. Namaz, her namazdaki abdestle ilgili.
Hayır, sadece orada meçhul olarak emara bisivaki likülü salatin okursak diyoruz biz.
Sonradan yerine
Orada misvak da var. Yani olmuyor arkadaşlar. Ben de denedim sizin gibi ama ne yazık ki. Ee, yani biraz garip olur. Yani buna dair bir yorumun varsa Musa Hoca alayım.
Yok hocam yani bir, bir tek o işte dediğiniz gibi.
Yani burada emretmediğini gösteriyor Levla şu.
Bu niçin buraya girdi bir daha yani?
Ha işte o o fazla şeyden, hassasiyetten, yani bunu da rivayetle ispatlayayım.
O
Yani evet onu da şey yapabilirdi. Kardeşim zaten burada mevzu bahis olan kim? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
daha zaten.
Ümira, ümira olan zaten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti değil. Ama ümmete açıkça bunun misvakın vacip olmadığını, memur olmadığını ümmetin bundan ispat etmek ister yani İmam Tahavi. Açıkça bir elinde rivayet var. Niye kullanmasın?
Evet.
yani o zaman hocam e, çok affedersiniz. Yani bu, bunu söylemekle şunu şey yapmış oldu yani.
Buyurun.
Şu bir önceki rivayetiyle birlikte düşündüğümüzde İbn Ömer'in oğlunun şeyiyle. Yani demek ki e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her namazda abdest almak bir yere kadar emredilmişti. Ondan sonrası ümmetle ilgili yani. Yani ondan sonrasını bunu e, Tahavi getiriyor ya, şu rivayeti getiriyor ya. Yani <laughs>
Evet buyurun.
şimdi e, öncesinde e, İmam Tahavi şimdi ilk önce şunu getiriyor hocam önceki rivayette İbn Ömer'in oğlunun sözü.
Tamam.
Yani bu tamamen Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili. Yani burada ümmet yok.
Tamam. Evet.
Şimdi işin misvağa sonradan misvağa dönüştüğünü söyledikten sonra bunu e, ümmetle ilgili olan bir hadisi getirdiğinde o zaman şunu kabul etmiş oluyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her namazda şeydi, farzdı yani misvak.
Tabii. Tabii kabul ediyoruz.
Yani o abdestin yerine o aldı, bunu kabul ediyoruz o zaman.
Tabii tabii kabul ediyoruz.
Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için her namazda misvak kullanmak farzı çıkartıyoruz.
Evet. Evet. Sonuçta şöyle olabilir. Şöyle bir münasebet kurulabilir. Sonuçta bir temizliğin yerine ikinci bir temizlik ikame edilmiyor.
Evet. O zaman Efendimiz için e, tamam hocam. Yani ben, ben orayı öyle düşünmüyorum.
Evet. Onda bir mani yok. O, onu öyle kabul ettiğimiz takdirde bize bir zarar
Tamam,
Ben
gelmiyor.
bize bir sıkıntı yok.
Evet.
ben de bir şey söyleyeceğim hocam.
Buyurun.
Buradaki meşhur kalıptan, ikinci meşhur kalıptan e, misvahın da ümmete farz olabilme ihtimalinden dolayı böyle hadisler getirdi. Birinci meşhur kalıptan dolayı da e, niye pe- Peygamberimizin hasaisinden sayıyoruz yani?
Olabilir. Hayır, aslında e, ondan dolayı getirmiyoruz aslında bunu. Vekâne İbn Ömer var ya, aslında, aslında bizim bize onun farz olma ihtimali İbn Ömer'den dolayı gündeme geliyor. Yani İbn Ömer kendisine mahsus bir hüküm olmamasına rağmen kalkıp ne yapıyor?
Hem yapıyordu, yapıyordu.
Her namaz için abdest alıyor. Ha, işte onu yorumluyor. Diyor ki hayır, onun abdest alması ondan dolayı değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e meşakkatli geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olabilir. Yani belki de bu muhtemelen ahir ömründedir Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in. Her namaz için abdest almak meşakkatli gelmiş olabilir ama İbn Ömer genç bir sahabe olarak meşakkatli görmüyordur kendisine. Meşakkatli görmediği için abdest almış olabilir. Yani o yoksa buradan şey anlaşıldı açıkça. Ümira, ümira ifadesiyle sadece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kastedildiği aslında anlaşıldı. Tamam mı? Ha ayrıca peki madem anlaşıldı misvak niye? Misvakta da elimizde açık rivayetler var. Onları yani şey yapalım.
Tamam.
Zikredelim diye İmam Tahavi ayrıca yani hususu, misvak hususunu kesinleştirmek istedi. Yani ziyade aslında verdi. İstitrat kabilinden bir şey söyledi orada. Aslında anlaşılıyordu. An Ali enne sallallahu aleyhi ve sellem kal levla neşukka ala ümmeti lemartum bis-sebâki inde kulli salatin. iki yüz yirmi An Abdurrahman ibn Ebi Leyla kal haddetena ashab Muhammed an Nebiyyillah sallallahu aleyhi ve sellem misle zalik. iki yüz yirmi birde İbn Ömer'den e, geliyor. An Nafi an İbn Ömer an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu.
Tamam.
Levla neşukka ala ümmeti rivayetine. Kale Ebu Cafer hâzâ hadisun garibun mâ ketebnâhu illâ an İbn Merzuk. Nadir e, senet yorumlarından bir tanesiyle daha karşı karşıyayız.
Garip hakkında konuşuyor.
Şerh-i Meanil Asar'da bunu çok sık yapmıyor İmam Tahavi. Müşkül Asar'da daha sık yaptığını söyleyebiliriz.
Garip hakkında konuşuyor diyor. Şimdi
Yani bu buradaki garabet şeyden kaynaklanmıyor ama.
Zayıf.
Hayır, burada bu senetle yani İbn Ömer'den gelişini garip görüyor.
zayıflık sertlik değil.
Diğer bütün herkes bunu, o da benim garibime gitti. An-Nafi an Ebi Hureyre diye rivayet ediyor.
Ama bu senette İbn Merzuk'tan, hocası, yani aslında İbn Merzuk'tan kaynaklanan e, bir garabet yok burada. Yani İmam Tahavi bu garip senedi İbn Merzuk vasıtasıyla rivayet etmiş. Garabet şeyde İbn Ömer'den gelmesinde.
İbn Ömer'den getiren de yine İbn Merzuk olduğu için sorun onda yani.
O getirmemiş. Zannedersem onu şey getirmiş. Ubeydullah getirmiş. Öyle hatırlıyorum.
Ubeydullah getirse o zaman sorun Merzuk'ta olmaz ki.
Ubeydullah andan Merzuk.
Medar Merzuk olmaz. Medar Ubeydullah olur.
Tamam ama zaten illa İbn Merzuk derken İmam Tahavi medarının olmasını kastetmiyor. Yani ben bunu sadece bu şeyten duydum anlamında söylüyor. Tamam mı? Yoksa medarı tayin etmek için söylemiyor.
E, garabeti çünkü oraya bağlıyor gibime geliyor yani.
Geliyor ama değil.
Tamam.
Evet. iki yüz yirmi iki An Zeyd bin Halid anne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. iki yüz yirmi üç An Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. iki yüz yirmi dört An Ebi Hureyre kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem levla neşukka ala ümmeti la emartu bisivaki ma'a kulli salatin. iki yüz yirmi beş An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la neşukka ala ümmeti la emartu bisivaki ma'a kulli vudu'in. Biz her ikisinin de şey olduğunu söylüyoruz, zaten sünnet olduğunu söylüyoruz. iki yüz yirmi altı An Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem la neşukka ala ümmeti la emartu bisivaki inde kulli salatin. iki yüz yirmi yedi An Ebi Hureyre an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. iki yüz yirmi sekiz An Ebi Hureyre yerfa'uhu.